Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişne reçeli yapmak istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan ilk etapta vişne ve şekere ihtiyacımız var. Vişnemin ölçüsü, bunu da bir kase attım arkadaşlar. Kabımın içine gördüğünüz gibi. Şekerimin de ölçüsü bardağımın bu kadar. Şimdi bunu ilave edeceğim. Bir gece şekere yatıracağım. Allah izin verirse yarın yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar, dün şekere yatırdığımız vişnelerimizi tekrardan kaynamaya bıraktım ben. Şimdi fazla vişnelerimi ölmesini istemediğim için bu şekilde süzmeye alacağım. Çünkü şerbetimin içine limon tuzu atacağım. Vişnelerimi aldım, içinden gördüğünüz gibi bir çay kaşığı kadar limon tuzu atmak istiyorum. Şerbetimiz kıvama geldiği zaman tekrar şerbetimiz kıvama geldi arkadaşlar. Şimdi altını kapatıp vişnelerimi ilave edeceğim ve soğumaya bırakacağım. Servis anını sizlerle paylaşacağım. Reçelimize son durum bu arkadaşlar. Yapacakların ellerine sağlık, afiyetler olsun. Kıvamımız da bu şekilde.